Bir göreyim dedim.
Selam arkadaşlar.
Bahsediyorlar mıydı saçma.
Bahçemizden üzümlerimizi topladık, ayıkladık.
Ben bile işaretleri düşünemiyorum.
Güzel bir yıkadık. Şimdi tartıyoruz. Ne kadar gelecek? Ona bakacağız.
Ben gideyim bakayım o zaman. Sizi neşelendirdim, sıra onda.
Eksik olmayın, sağ olun.
Kederli kederli oturuyorsun biliyorum.
Bu arada bu üzümleri
Teşekkür ederim araba için tekrar.
Ne demek, estağfurullah.
pestil yapmayı düşünüyorum. Kabukları sert olduğu için oturup yenmesi güzel olmuyor. Böyle bir değerlendirme yapmaya karar verdik. Evet.
Paşam, ben geldim. Sana da merhaba.
İlk tartımız.
Suratın beş karış. Herkesin suratı öyle hayret benim de beş karış. Seni neşelendirdim, sıra sende.
Şimdilik bir kilo geçtik bile.
Meryem, Sedat
Sularını tabii ki de
gerçekten bir şey mi oldu?
iyi süzdürmeye çalışıyoruz.
Herkes bana Sedat'ı sorup duruyor.
Evet.
Hiçbir şey bilmiyorum. İyi mi kötü mü?
İlk dolusu.
Elimden bir şey mi geldi?
Evet.
Ya kuşum.
Şimdiki pozisyonda böyle.
Biliyorum çok zor aklında
Evet, bir sonraki tartıya devam. Bunları önce püre haline getirmemiz lazım. Kapağını kapatıyorum.
Ya aklımda Nerede? Benim aslında niye geldim? Falan Karıştırmayacaksın yani, tamam mı?
Evet.
Sadece sana ne soruyorsam
Suları iyice çıktı.
Tamam.
Bunu tekrar süzgeçten geçireceğiz. Böyle bir süzgeçten. Posasını alacağız. Suyunu ayıracağız. Bize kolay gelsin.
Yani giderken konuşuyorum. Karşıma. Yanında böyle hiç olmamış gibi mi davranıyor? Hiç ondan şüphelenmiyor musun? Hani
Bu ilk turu.
üstünü örtüp geçer miydi?
Evet, suyumuzu süzdük. Burada üzüm suyumuz pürüzsüz bir halde. Şimdi arkadaşlar içine bir çay bardağı un, bir çay bardağı nişasta, 1,5 su bardağı şu şekil şeker koyacağız. Tenceremize alacağız bunları. Üstüne de 5 su bardağı üzüm suyumuzdan ekleyip kaynatmaya bırakacağız. Tabii bunu bir çırpı yardımıyla sürekli karıştırmak zorundayız ki pürüzsüz bir hal alsın. Evet, şimdi başlıyoruz.
Suyumuzun rengi de çok güzel. Tenceremizi alalım. Bunu yavaş yavaş kaynatalım ki dibini almasın. 2. Bu ölçü tabii ki de 5 su bardağına denk geliyor. Yani 1 litre. 3 oldu değil mi? Bir dakika. Bir devamı tabii ki de var. Evet. 4 ve 5. 5 su bardağımız. Şimdi evet. Un, şeker, nişasta. Bunları güzel bir önce karıştıralım. Ocağımızın altında sonradan açalım. Çırp çırp. Tabii eşiniz de yanınızdaysa size yardımcı olmasında fayda vardır. Değil mi aşkım?
Evet.
Evet.
Kıvamı böyle şey olması lazım. Güzel olması lazım.
Pestilimiz kaynıyor. Puding kıvamına gelmek üzere.
Gelmiş gelmiş.
Biraz daha kaynasa iyi olur.
Ağırlaşmaya başladı lan.
Bunu alacağız. Aa, çok güzel yapıyorsun biliyor musun? <laughs>
Ağırlaşmaya başladı lan.
Sen güçlü kuvvetlisin.
Hmm.
Training yapıyorsun, training. <laughs>
Daha training lazım değil. Mayoneze benzedi. Ketçap'a benzedi. Bak ketçap.
Evet. Çok güzel olacak. Bunları güzel süslememiz lazım birazdan.
Ben yapayım tabii güzel oldu.
<laughs> Evet, kısık ateşte kaynattık. Böyle puding kıvamına gelmesi lazım.
Tabii sürekli karıştırmanız lazım ki dibine almasın.
Alırsa geri alırız.
Olmaz o zaman. Dip yapışınca içine pütürükler oluşur. Pütürüksüz bak.
Bitti bitti oldu.
Çok güzel oldu.
Ne ben yapıyorum tabii olacak.
Aferin benim aşkıma. Evet, bahçemizdeki üzümler 5 kiloya yakın geldi.
Kaç litre çıktı?
5 litre işte. 5 litre.
5 litre olur mu? 5 kilo.
Yani yukarı aşağı yani.
1 litresini de döktük.
<laughs> Evet. <laughs> Yanlışlamayla sakarlık yapıp döktüm burada.
İyi, tamam lan yeter.
O da nazarı olsun. Seneye daha fazla yaparız inşallah. Bu sene böyle. Şu artan suyumuzu da çocuklara üzüm suyu olarak kaynatacağız birazdan. Soğutmayı bırakıp sonra çocuklar rahat rahat içebilirler. Evet.
İçerlerse.
2,5 küçük kepçe aldım. Tepsiye koydum. Şimdi bunu bir spatula ile şöyle yaydıralım.
Neyle?
Spatula aşkım.
Malayla.
Şöyle şöyle yaydıralım. Evet arkadaşlar, bunlar son hali. Bunlar böyle 3 gün kurutacağız burada. Son işlemini fırına atmakla düşünüyorum. Tam kuruması amacıyla. İnşallah afiyetle hep birlikte yiyebiliriz. Siz de deneyebilirsiniz. Çok kolay, çok basit aslında.
Evet arkadaşlar, pestilimiz kurudu. 3-4 günümüzü aldı. Ara sıra az ısıtılmış fırında kurutmaya çalıştık. Gayet de güzel kurudu. Şimdi kesim işlemine geçiyoruz. Böyle bir katlayalım. Gayet de güzel şekil çıkacak. Gayet de lezzetli. İstediğiniz gibi sarabilirsiniz.
Böyle miymiş bu?
Kağıdından kesiyoruz ki sonra kağıttan daha güzel çıkabiliyor. Evet, gösterelim. Böyle şerit halinde. Evet, üstü biraz dökülebilir. Biraz daha kalın yaparsak daha da güzel. Böyle kağıt gibi yağlı kağıttan güzel bir şekilde
Tadına baksana Semih.
çıkartabiliyoruz.
Das nächste Kanki.
Evet, bu hazır pestilimiz. Bu şekil. Bunu şimdi tekrar ortadan keselim. Evet, bunu şimdi ters çevirip döndürerek sararsak bu şekil. Pestilinizi bundan sonra doğal haliyle kendiniz yapabilirsiniz. Afiyet olsun.
Yiyecek misin Semih?
Ya baba, niye konuşuyorsun sanki?
Evet, pestilimiz bu kadar. Tabii birazını da verdik. Sevdiklerimizle paylaştık. Pestilinizi her zaman kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir meyve olabilir. Afiyet olsun. İyi günler size.